Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle arkadaşlar ortak sınavlar yapmaya karar verdi. Ve bu ortak sınavlar içinde sevgili arkadaşlar örnek sorular yayınladılar. Biz şimdi bu videomuzda onuncu sınıf birinci dönem birinci sınav için arkadaşlar hazırlanmış senaryoları, yani örnek soruları çözeceğiz. dört tane, toplam dört tane hazırlanmış. Hop, şu senaryo dördü de göstereyim. Biz videolarımızda dördünü de çözeceğiz. Ben buraya oynatma listesini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sadece bu dördü değil, tüm dönem ve sınavlar için örnek soruları bu oynatma listesinde toparlayacağım. Buradan hepsine ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar ortak sınav olması da şart değil. Yani birinci sınav için örnek sorular da teşkil ediyor. Ayrıca hem bunlar için arkadaşlar diğer kaynaklar da yine M E B'in hazırlamış olduğu M E B kazanım kavrama testleri, çalışma defteri, tekrar testleri, dört dörtlük konu pekiştirme testleri, O G M Materyal Soru Bankası mobil uygulamaları da şiddetle tavsiye ediyorum. Orada da şahane sorular var. Bu söylemiş olduğum testlerin arkadaşlar hepsinin hem matematik hem de fizik dersine ait olanları ayrı ayrı oynatma listeleri olarak kanalımda mevcuttur. Peki nerede buluruz kolaylıkla? Ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum bunların linklerini. Oradan o bağlantılara tıklayarak kolaylıkla e, ilgili oynatma listelerine ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki, bakın ne diyor? Olayların gerçekleşme sayısını toplama ve çarpma yöntemlerini kullanarak hesaplar. A şehrinden B şehrine üç görüyorum. B şehrinden C şehrine iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre Mert'in A şehrinden C şehrine farklı yollardan gidebileceğini, kaç farklı yollardan gidebileceğini bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın A'dan B'ye üç farklı, B'den C'ye de iki farklı yolum var. üç çarpı iki eşittir altı diyorum. Bunu kolaylıkla söylüyorum. Ama neden söylüyorum? Bak bunu bilmen e, gerekir. Şöyle söyleyelim sevgili arkadaşlar, bakın bu bir, iki ve üçüncü yollar olsun. Bu da A ve B. Sevgili arkadaşımız nasıl gider? birden gidince bak bir A, bir B gidebilir. Değil mi? bir A, bir B. Daha sonra iki A, iki B gidebilir. Sonra da üç A, üç B gidebilir. İşte bu üç tane bakın bir, iki, üçün her birinde iki tane alternatif olduğunu ben üç ile iki ile çarpıyorum. Neden yaptığımı bilirsem diğer soruları da çok kolaylıkla yaparım. iki ile devam edelim. Diyor ki yan yana dizilmiş sekiz sandalyeye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sandalyeye beş öğrencinin kaç farklı şekilde oturabileceğini bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bunu birkaç yöntemle de çözmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz numara. Güzel. Sevgili arkadaşlar beş tane de öğrencim var. Zavallı çubuk öğrencilerimizi de çizelim.
Bak burada hemen o şeyi düşünmemiz lazım. A, B, C, D, E öğrencileri olsun. Sevgili arkadaşlar şu arkadaşım geldi şimdi. Kaç farklı sandalyeye oturabilir? sekiz. Bu arkadaşım geldi. Tabii bunun üzerine oturamayacağı için geriye kaç tane sandalye kalır? yedi. Sonra C öğrencisi geldi. altı sandalye kalır. Bu arkadaş beş seçeneği var. Son gelen öğrencinin de dört seçeneği olur. İşte cevabımız budur arkadaşlar. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Çarpma işlemini de sana bırakıyorum. Şimdi ben bunu şöyle de düşünebilirdim. Böyle de düşünebilirsin, şöyle de. Sen seçmeyi de biliyorsun. Sevgili arkadaşım ben bu sekiz sandalyeden beş öğrenci için beş tane sandalye seçiyorum. Bak sekizin beşlisi kadar seçtim. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar daha sonra seçtim bu sandalyelere de öğrencilerim sıralanır. Kaç değişik şekilde sıralanırlar? beş faktöriyel. Bak bunu da yaptığımda ne oluyor? sekiz, yedi, altı, beş, dört. Şunu yazıyorum. beş faktöriyel. Bunu bir de ben beş faktöriyel ile çarpıyorum. Bak bu arkadaşlar sadeleşiyor. Yine karşıma sekiz, yedi, altı, beş, dört çıkıyor. Böyle de düşünebilirsin, böyle de. Şu ikinciyi düşünenler birinci yol, ikinci yol. İkinci yolu düşünebilenler sevgili arkadaşlar gelecekteki problemlerde de rahat eder söyleyeyim. üç numara diyor ki A, B, C, D, E, F altı elemanlı değil mi arkadaşlar? Hop altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin beş elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A ve D eleman olarak bulunur? Şimdi sevgili arkadaşlar bunda da birkaç tane şeyimiz var. Şöyle söyleyelim bak el yordamıyla da çözelim. A'yı ve B'yi mutlaka alacağım. Şimdi şu arkadaşın yanına üç tane eleman lazım değil mi? Şuradan dört taneden. Yani bu şu ne demek? dört taneden üç tanesini seçeceğim. Bir tanesini dışarıda bırakacağım. Yani buraya C, D, E olabilir. Bak F'yi dışarıda bıraktım. C, D, F olabilir. E'yi dışarıda bıraktım. C, E, F olabilir. D'yi dışarıda bıraktım. D, E, F olabilir. C'yi dışarıda bıraktım. dört tane değil mi arkadaşlar? dört adet. Bak sevgili arkadaşım bu el yordamıyla ne olduğunu bildim. Sen bunu şöyle de düşünebilirdin. Daha kalabalık olsaydı. bir, iki, üç. Şimdi sevgili arkadaşlar aslında şurada yaptığımız olay şu. dört taneden sevgili arkadaşın yanına üç arkadaş lazım. Yani dört taneden üç tane seçiyorsun. dördün üçlüsü. dördün üçlüsü de nedir sevgili arkadaşlar? dördün birlisine eşittir. dörttür. Bak buradan da dört adedi kolaylıkla buldum. Anlaştık. Güzel. Bütün yapacağımız hikaye bu arkadaşlar.
beş ee, elemanlılar dediğinde hani A ve B'de bir de şöyle düşünenler var. Onu da göstereyim ben sana. Tamamı arkadaşlar altının beşlisi değil mi? Bu tamamı. Bu arkadaş altının birlisine eşittir. altı adet beş elemanlı küme yazarsın değil mi? altının beşlisi. Güzel. Sevgili arkadaşlar A ve D birlikte olsun istiyoruz ya. A ve D'nin birlikte olmadığı e, durumları çıkartırsam değil mi? Onları yazabilirim. O, orada yazabileceğim de ne sevgili arkadaşlar? Bakın. B, C, D, E, F bir tane. A, C, D, E, F de bir tane. Toplam iki tane var. Bunları çıkartırsam da altı eksi ikiden toplam dört tane yazmış oluyorum zaten arkadaşlar. Anlaştık mı? A ve D'nin birlikte olma durumları burada. A ve B'yi pardon B yazmışım da D fark etmez ya. Şu D, burada D yazdıklarımı B yapın. Bu Diyarbakır. Şu Diyarbakırların hepsini Bursa yapın. Bursa, şu Diyarbakır. Tamam, fark etmez yani biz A D dedi A B ne fark eder ki? Anlaştık mı? Güzel. Dörtte devam ediyoruz. Yorumlarınız olursa da bekliyorum arkadaşlar. Hilesiz iki zarın, hilesiz iki zar. Evet. <clears throat> Havaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların toplamının altı olma olasılığını bulun. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere zarın e, altı yüzü var değil mi? altı yüzü. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıyor zarda. Bunu biliyoruz. Tavla oynasan da oynamasan da biliyoruz. Anne babalar daha güzel bilirler. Arkadaşlar bakın bunun altı tane ihtimali var. Bu arkadaşın da altı. Toplam örnek uzayımız ne kadar? otuz altı farklı durumumuz var. Birinci zar bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. Bunun için sevgili arkadaşlar altı seçenek. Bunun da altı, altı. Yani o yüzden altı ile altıyı çarpıyorum. Şimdi olma olasılığını dediğinde olasılık neydi sevgili arkadaşlar? Örnek uzayın eleman sayısı. Bir de e, istenen olaya da A olayı diyelim. A olayının eleman sayısı değil mi? İstenen durum, durum bölü tüm durumlar. Bu yazdığım hareket de bu. Şimdi tüm durumları buldum. otuz altı. Hop otuz altı. Pay kısmını istiyorum arkadaşlar. Şimdi bak pay kısmında da toplamların altı olma olasılığı ne olur? Birinci zar ve ikinci zar yazalım. Arkadaşlar bir gelebilir. Bu birin yanına altı olması için ne gelebilir? bir altı altı bir artı beş gelebilir. iki artı dört gelebilir. üç artı üç gelebilir. dört artı iki, beş artı bir gelebilir. altı artı sıfır diye bir şey yok. Sevgili arkadaşlar en çok şurada yanılıyoruz. üç artı üçten. Bak kaç tane durum var?
Toplamda beş durum. Bizim istediğimiz beş durum. Hop, istediğimiz beş durum arkadaşlar. Olasılığımız da beş bölü otuz altı olur. Anlaştık mı? Tekrar edelim. bir artı beş gelebilir. iki artı dört, üç artı üç, dört artı iki, beş artı bir gelebilir. Şu otuz altı tane olasılık içerisindekiler bunlardır sevgili arkadaşım. beş ile devam edelim. Niye duruyoruz ki? beş gelsin o zaman. Hop, bir fonksiyon sorusu, en sevdiğim konudur kendileri. Fonksiyon arkadaşlar f eksi üç açık ve beş kapalı aralığından reel sayılara. Aman dikkat. Bak şimdi ben önce soruyu yanlış çözeceğim. Sonra da doğrusunu nasıl çözdüğümüzü göstereceğim. Bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir üç x eksi bir biçimde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesini bulun. Ha, güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bak eksi üç dahil değilse demek ki eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş dahil bunları verebilirim. Sakın şu hataya düşme sevgili arkadaşım. Bak x eşittir eksi iki, x eşittir eksi bir, tap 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 teker teker x eşittir beş için yazıp görüntü kümeni burada yazdım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz elemanı. Hadi hatta eksi ikiyi yazalım. Eksi iki, eksi yedi yapar. Eksi biri koy, eksi dört. Artık üç, üç azalıyorum görüyorsun. Eksi bir, iki değil mi? sıfır için bir koydum. Evet. Şimdi üç, üç artıyorum arkadaşlar. beş, sekiz, en son beş verdiğimde on dörde kadar gideceğim. on bir, on dört. Sevgili arkadaşlar görüntü kümesini gözünüzü seveyim böyle yazmayın. Neden? Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bak reel sayılara gidiyor. Sen burada denediğinde sadece ve sadece tam sayıları giriyorsun. Sana öyle bir şey söylemedi ki. Tam sayıları gireceksin demedi. Hop bak grafiğini çizersen çok daha güzel göreceksin. Bu arkadaş eksi birde keser. Eğimi de üçtür. Hop şu şekildedir. Bak eksi üç girdiğimizde eksi üç arkadaşlar f eksi üç değeri kaçtır? Eksi ondur. Dahil mi? Değil. En sonunda da f beşi koy. Çünkü bu doğrusal artıyor sevgili arkadaşım. beş yazdığımızda da az önce gördük. on dört, on dörde kadar gidiyor. Dahil. Arkadaşlar işte bak reel sayılar olduğu için eksi onu göremiyorsun. O yüzden dahil değil. Ama eksi dokuz virgül dokuz dokuzu görebilirsin. Çünkü bu arada bir sayı giriyorsun. Dağın on dördü de görüyorsun. O da şudur işte arkadaşlar. Eksi dokuz, pardon eksi on burada. Hop artı on dört de burada. Şu değerlerin hepsini görüyorsun. Şu arkadaş eksi üç, şu arkadaş da beş değeri. Senin gördüğün değerler hep bak y eksenine gidiyorsun. Şurası y, burası da x. Gördüğün değerler hep şuradakiler.
Y ekseni görüntü kümen budur sevgili arkadaşım. Tamam mı? Bunu da böyle buluruz. Bu hatadır. Tam sayılar demedi. Eğer söyleseydi tam sayılar şeklinde böyle yazardım. Doğrusu budur arkadaşlar. altı numara. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx. Oh ne güzel verilmiş arkadaşlar. Ben bir fonksiyonun e, kuralını, formülünü, e, denklemini görünce arkadaşlar çok seviniyorum. Gx'de üç x eksi bir. Bak buradakiyle aynı verilmiş. Biçiminde veriliyor. Buna göre f artı g dört nedir? Arkadaşlar burada şairin söylediği şudur. F dört artı G dört kaçtır? Bunu değişik şekillerde de çözebilirsin. Bak F artı G'yi yazabilirsin. F artı G'yi yazalım. Bu arkadaşla bu arkadaşı toplarsam ne olur? X kare artı üç x eksi birler gider. Bu kalır değil mi? Bak F artı G. Şöyle de diyebilirim. F artı G neymiş? X kare artı üç x. Şimdi buradan F artı G içine kaç yazmamı istiyor? dört yazmamı istiyor. Yazıyorum. dördün karesi artı üç çarpı dört değil mi? dört yazdım. on altı, burası da on iki, yirmi sekiz. Böyle de bulabilirsin. Aha da şöyle de bulabilirsin. F dördü söyle sevgili arkadaşım bana. dördü koydun. on altı artı bir artı G'de de dördü koydun. üç çarpı dört on iki. Hop bir de eksi bir var. Bak artı bir eksi bir zaten gitmişti. Yine on altı artı iki yirmi sekizi kolaylıkla bulabilirsin. Ne yaptığını bildikten sonra kolay bu iş. Bu ikinci yol olsun. İkinci yol. Birinci yolumuz da bu ki birinci yol çok daha seni sağlama götürür. yedi yok mu? altı, evet altı soruyla tamamlamışız arkadaşlar. Ee, ikinci senaryoya geçiyoruz. İkinci senaryo için arkadaşlar şimdi buraya oynatma e, linki koyarım ki zaten oynatma listesinin linkini koydum. Oradan da ulaşabilirsiniz özellikle ama hatırlatın bana, buraya koyarak buraya tıkladığınızda da geçebilirsiniz. Ben bu arada şu testleri tekrar hatırlatayım sana. Kazanım karma testleri, çalışma devri tekrar testleri, dört dörtlük koru bilgileri, O G M Materyal Soru Bankası. Hepsinin hem matematik hem de fizik için arkadaşlar oynatma listeleri ayrı ayrı kanalında mevcuttur. Nerede bulacaksın? Bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum linklerini. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.